Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir oyunla daha sizlerle birlikteyim. Üstümü hiç değiştirmiyormuş gibi gözüküyorum ama ard arda çekiyorum bu videoları. Bugün ne oynuyoruz? Bugün çakma portal oynuyoruz. İsmi de Polarity. Neden her şeyin çakmasını oynuyorum? Çünkü YouTube'da az çekilen, az oynanan oyunları oynamaya çalışıyorum. Özgün içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Sebebi bu. Bir gün izleyici sayımız arttığında, daha büyük yerlere geldiğimizde portal da oynarız. Diğer bilindik oyunları da oynarız. Kitlemiz oluşunca tabii ki bu oyunları deneyimleriz. Bakalım Polarity nasıl bir oyun? Bize neler sunuyor? New Game diye bir seçenek yok. Ben ilk bölümü oynadım sadece. Buradan ilk bölümü seçip Play Level diyeceğim. You are hacker falan vesaire. Hikayesi pek önemli değil. Bulmacı oyunu. Koşuyorum. İki renge bürünebiliyoruz. Kırmızıyken kırmızıların içinden geçebiliyoruz. Maviyken de mavilerin içinden geçebiliyoruz. Bu kadar. Basit. Portaldaki gibi buraları falan doldurmamız gerekiyor. Yoksa bizi atmıyor. Mesela buradaki kırmızı küpe gidiyorum ve bunu alıyorum. Hop. <laughs> Ve de burada en sevdiğim şey fırlat... O. Fırlatma böyle bakın. Çuk. Aa. Çok yukarıdan attım, o yüzden olmadı. Şöyle bırakalım. Şu tarafa doğru gidelim. Burada e, data diye bir şey varmış. üç tane topla diyor. Ne anlama geldiğini bilmiyorum henüz. Hadi bakın hangisi denk gelecek şansımıza. Aa, ölme yokmuş. Sadece geçemiyorum. Okey. Devam ediyorum çok hızlı bir şekilde. Bakalım bu bölümü nasıl geçeceğiz. Maviyim. Hop, maviyken geçemiyorduk tabii ki. Kırmızı olacağım ki üstünden geçebileceğim. Bunu alıyorum. Böyle geliyorum ve şuradan fırlatıyorum. Buradan geçerken mavi oluyorum, tekrar kırmızı oluyorum ve bunu alıyorum. Sen oraya devam et. Şuradaki datayı alalım ve devam edelim. Birinci bölüm bu kadardı. Ben de bu kadarını oynadım. Sonraki bölümleri birlikte düşüneceğiz. İlk defa oynuyorum yani. Devam ediyorum. Bu oyunu zamanında elli kuruşa falan almıştım. Böyle C S G O oynuyorduk o zamanlar. Düşen kartlarla böyle oyunlar alıyorduk. Hepsi dandik dandik oyunlar oluyordu genelde. Ama bu birazcık kaliteli. Yani e, yapan kişi emek vermiş açıkçası. Şu tarafta şey gördüm, ona gideceğim. Burada yeşil yanıyor ama. Aa, direkt öldürüyormuş. Mecbur buna gideceğiz. Ee, ne diyor? Bunu kapat diyor galiba. Heh. Kapattım. Baş ağrıtıyordu zaten. Şöyle devam ediyorum. Oyunun sesi ne alemde bilmiyorum. Editte kısarım. Hiç sorun değil. Şöyle devam edelim. Bakın bir data daha buldum. Az öncekini almadım yoksa iki bölü üç dedi. Neyse, pek önemli değil. Bölüm görelim. Turgi'nin mantığı, bölüm görelim.
Ne işe yaradı? Oradan geçmemize yaramış. Ha, şurada var. Geri aldım. Buraya koydum. Hii, buraya gel. Ne yapacağım? Bunu alıyorum. Bu sefer üstündeyken koyuyorum. Ver bunu bana. Tamamdır. Bunu da alayım buradan. Hop. Aa, geçemedim. Tamam. Geçtik. Üçüncü bölümdeyiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Aldım bunu. Buraya koydum. Aa, lan beni bekle. Nasıl yakaladım ama? Bundan sonra koyduğum şeyin üstünde duracağım ya. Sıkıntı yaratıyor. Şöyle gel bakalım. Bunu çalıştırdı. Allah, mavi mi olacaktık, unuttum. Maviyken mavilerden geçebiliyorduk. Hayır, burası kapalı. Nasıl açacağız? Bakalım. Şurada bir off varmış. Bunu on yapsam açıldı. Hop, buradan da kırmızıyı aldım. Nereye götüreyim? Aa, şurada data varmış. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Şu şekilde zıplaya zıplaya istediğimiz yere varıyoruz. Zıpla bakalım. Neredeydi orası? Şurada olduğunu düşünerek atıyorum onu oraya. Gerçi atmama gerek de yokmuş. Bakın bu bölümü de geçtik. bir dakika otuz altı saniyede geçtik hem de. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Kaç bölüm var bilmiyorum. Öyle. Ee, portal gibi bir hikayesi de yok. Direkt bizi oyuna attı. Çöz bulmacaları dedi. Vay anasını be. Tamam. Kırmızıyken geçebilirim sanırım. Öyle oldu. Buralara erişemiyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu iyiydi. Az önce hangisine basmıştım ya şurada? Neyse, şansımızı bir daha deneyeceğiz. Ee, şu tarafa çevir. Ters geldi ya, öbür tarafmış. Neredeyim? Heh, burada.
Koydum. Bu sefer tekrar dönüyorum. Bir şeyleri değiştirmek adına. Ee, böyle değil. Böyle değil. Böyle. Yani böyle daha mantıklı. Şöyle gidelim. Yol yaptık kendimize. Son sıralar çok yol yapma oyunu oynuyoruz. <laughs> Ah. Mavi olacağım ki içinden geçmeyeyim. Şöyle geçtim bu bölümü de. Aa! Ya şu düşüşlerim yok mu ya? Geçtik bölümü. Evet, devam ediyoruz. Bakalım. Hmm, bunları ne yapacağız? Karşıya atacağız herhalde ki karşıya geçince de bir işe yarasınlar. Oradalar. Bunlar ne? Aa. Tekrar ver. Bunlara mı basacağım acaba? Ha, onun arkasındaymış. Oraya basket yapmam için şey atmış ama ben biraz daha üstten attım. Ee, geldik, bakıyoruz. O taraf açık değil. Orada bir lazer var. O datayı almaya gidelim mi? İlla bir işe yarıyordur. Yoksa ekstra puan mı bu? Neyse alalım ya. Şöyle zıpladım. Hop, direkt gönderdi. Hiç acımadı. Şöyle geçtim. Al beni. Yandan geçtim. Aa, bölümü geçtim. Bu kadar basit miydi? Sonraki level. Devam ediyoruz. Oyunun sesi, müziği az. Aa, dur beni bekle. Ee, oradan geçince öleceğimizden bir yerde atlamamız gerekiyor. Aa, önce datayı alacağız. Hop, şuradan atladım. Bu pek de bir işe yaramıyormuş anladığım kadarıyla. Geçtim. Umarım buradan atmam gereken bir şey değildi. Bu burayı açıyor, burayı açıyor. Neyse şöyle bir gidelim bakalım. Olmadı döneriz. Böyle çıkıyorum hızlı hızlı.
Aa, bakın yukarıdaymış. Hiç yukarıda bakmıyorum. Bunu aldım. Nereye koyayım? Burası kırmızı. Şöyle mi atayım? Bilemedim ki. Sen şöyle bir durur musun? Aa, yerde var bakın. Bunu koydum. Orayı açtı. O geçene kadar hemen kapayacağım oradan. Bakın. Hadi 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 hadi. Geçer geçer geçer. Kapan. Öbür taraftan karşılamaya gidiyorum. Gel gel gel. İşte bu. Geçtik. Deminden beri başımı gömdüm buraya. Tamam, sen şöyle, sen şöyle. Turgi farkıyla. Hadi bir bölüm daha oynayalım, sonra da bitirelim bu bölümü. Dümdüz devam ediyorum. Burada bir mevzu varmış. Bunu buraya koyunca ne oluyor? Anlayamadım. Alınca ne oluyor? Neyse alalım. Aha. Bunu... Aa, nereye gidiyorsun? He, hareketli bir cisme dönüştü. Tamam. Bakın şimdi ee, tam o oradayken ben de aa, buraya <laughs> geldim. Kapı kapalı. Ne yapmalıyım? Burada bir şey daha var. Hayır hayır. Oraya yönlendirdi. Bakın buradan ne yapılabiliyor? Şöyle düşünüyorum. Aa, bu da hareket ediyor. O zaman ne yaparım? Onu tabii ya durduracağız. Bakın. İlk önce onu açacağım. Bakın. Şimdi sen git oraya. Bunu almayacağım. Hiçbir işe yaramadığını fark ettim. Zaten son bölümü oynuyoruz. Tamam, bunu aldık. Sen şöyle bir git bakayım bir. Gel bakalım. Hadi aldım bak. Bunda ve çiu. <laughs> Bölümü geçtik. Nasıl oyun? Bence chill, ucuz, alıp oynanılabilir bir oyun. Bilmiyorum kart veriyor mu? Hiç envanterime bakmadım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.